Muhterem arkadaşlar, sirke süzme vakti yaklaştıkça tabii hazırlıklar yapmak lazım. Şişeleri en güzel şekilde temizlemek lazım. Burada gördüğünüz değişik ebatta, renkte şişeler var. Ben kullanılmış şişeleri tercih ediyorum. Burada bir litrelik, yedi yüz elli mililitrelik, beş yüz mililitrelik, üç yüz otuz mililitrelik, iki yüz elli, iki yüz, hatta şu önde gördüğünüz kahverengiler çocuklar için verilen şurup şişeleri. Bir öğrencim teklif etti. Hocam onları ben biriktireyim diye sağ olsun. Ondan aldım. Onlar da belki elli, yetmiş, yüz mililitrelik olanlar var. Burada en kıymetli olanları koyu renkli olanlar. Koyu renkliler tabii özel olarak bir karanlık yerde saklanmayı icap ettirmez. Ama diğerleri de cam şişe olduğu için değerli. Plastik olan kapakları tuzlu suda beklettim. Metal kapakları ise kaynattım. Bu şekilde önce şişeleri dış temizliğini yaptım. Daha sonra tuzlu suyla içlerini çalkaladım. Ee, tekrar o tuzlu suyun gitmesi için en güzel şekilde yeniden duruladım. En sonda şişe ağızlarını e, ocakta yakmak suretiyle temizliği tamamladım. Şimdi de suyunu sızdırıyorum. İnşallah yakın zamanda kullanışlı hale gelecek.